Bugün algoritma ve programlama için ilk dersimize giriş yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Hazır değilseniz de videoyu durdurun. Bir kağıt kalem alıp gelin ekran başına. Öncelikle dersimize geçelim. Burada gördüğünüz uygulamayı indireceksiniz. Uygulamanın adı flowgorithim. Bu algoritma tasarlama için kullanacağımız bir program. Derse geçmeden önce programın arayüzünü size biraz tanıtmak isterim. Burada gördüğünüz bu şekilde ana ve son var. Burayı, burası bu iki satır arasına kodumuzu yazacağız. Yani algoritmanın akış diyagramını yazacağız. Buradan çalıştıracağız. Burada adım adım öğreneceğiz. Buradan çalıştırdıktan sonra durdurup duraklatmak için kullanacağız. Şurası eğer fonksiyon eklediysek ya da mesela ileriki derslerimizde fonksiyon kısmı için kullanacağımız alan. Öncelikle daha rahat görebilmeniz için birazcık büyüteceğim. Şimdi oku ve yaz komutundan rastgele bir örnek düşünelim. Ne düşünelim? Basitten başlayalım. Mesela girilen iki sayının toplamını bulma. Bunun için öncelikle şuradaki oka basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bizi böyle bir ekran karşılıyor. Önce değişkenlerimizi tanımlayalım. Bazı dillerde tanımlama var, bazılarında yok. Ama e, flowgorithim uygulaması tanımlama yapmadığımız zaman çalışmıyor. O yüzden tanımlayacağız. Mesela şöyle tanımlayacağım ben. Üçü de tam sayı olacak. Eğer siz küsuratlı veya e, mesela string dediğim zaman karakter, reel dediğimiz zaman da küsuratlı sayılar. Biz tam sayı üzerinden başlayalım. Mesela bir A sayımız olsun. Virgül dedim. B sayımız olsun. Ve bu iki sayının toplamını da üçüncü bir sayıya aktarmak istiyorum. Ona da C sayısı diyelim. Ve tamam diyelim. Buradan gördüğümüz gibi üç tane tam sayı tanımladık. Bu ilk örnek olduğu için bunda birazcık ağırdan alacağım. Yani yoksa diğer örneklerde daha hızlı çözeceğiz. Öncelikle başlayalım. Buraya tekrar tıklıyoruz. Buradan çıktıya basıyoruz. Kullanıcı arayüzde bizden ne görmek istiyor? Yani mesaj vermek için. Çıktıya çift tıklıyoruz. Bunun için öncelikle bu işaretten iki tane kullanıyoruz. Ve araya yazıyoruz. Mesela kullanıcı ekranda ne görsün? Mesela ben buraya yazıyorum. Bir A sayısı girin. Ve tamam diyorum. Ve bu A sayısını programa okuması için de bir input gönderiyorum. Ve buraya diyorum ki bu A sayısı. Kullanıcıdan aldığın değeri buraya ata. Birazcık küçültelim. Aynı işlemi şurayı kopyalıyorum. Ve buraya yapıştırıyorum. Şurayı da B diye değiştirelim.
Bu sefer aynı bu input'u, yani bu A değerini aldıktan sonra program bize bir B sayısı girin. Bizden B sayısını istesin. Ve bu aldığı değeri ise B sayısına atasın. Böyle daha iyi. Şimdi ise geldik toplama işlemine ya da işlem kısmına. Buradan atamayı seçiyorum. Atamaya diyorum ki C değişkeni şuna eşit olsun. A ve B'nin toplamı A artı B'ye eşit olsun. Burada gördüğünüz gibi C eşittir A artı B. A'dan B'yi topla, C diye bir değişken oluştur ve bu C değişkenine A artı B'nin sonucunu yaz demek burası. Şimdi de çıktı kısmına geliyorum. Buraya tekrar yazıyorum. Mesela ne yazalım? İşlemin sonucu eşittir dedim ve buradan çift tırnaktan çıktım. Adres operatörünü kullanıyorum. Adres yani shift ve beşe bastığınız zaman çıkan, shift ve altıya bastığınız zaman çıkan şu işaret ve buraya C'yi yazıyorum ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi burada da görüyorsunuz. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Kodumuz çalışıyor. Böyle bir ekran çıktı. Bir A sayısı girin. beş giriyorum. Giriş diyorum. Bir B sayısı girin. yedi giriyorum. Giriş diyorum. İşlemin sonucu on iki. İlk örneğimiz bu şekilde tamamladık. Şimdi ikinci örneğimize geçelim. Öncelikle programı durdurduk. Buraları sildik. Şimdi artık ikinci örneği biraz daha hızlı anlatacağım. İkinci örnekle karşınızdayım. Şimdi ikinci örneğimize hemen bir geçiş yapalım. Mesela kısa ve uzun kenarı ver, girilen dikdörtgenin alanı ve çevresini hesaplayan program. Bunun için tekrar tanımlamaya giriyoruz. Mesela tanımlamaya ne yazalım? Bizden şu verileri istiyor. Mesela kısa kenar, kısa K yazdım buna. Ya da şöyle yazalım. Kısa kenar, uzun kenar, alan ve çevre. Bu değerleri tanımladık. Direkt buradan çıktığımıza giriyoruz. Buradan kısa kenarı alıyoruz. Buradan uzun kenarı alıyoruz.
Şimdi gelelim kodun kod kısmına. Burada iki farklı atama yapacağız. Öncelikle alan atamasını yapalım. Buradan diyorum ki alan eşittir uzun kenar çarpı kısa kenar. Uzun kenar çarpı için burada x'e veya noktaya basmayacağız. İşlem operatörleri, yani eğer klavyenizde numlock kısmı varsa yıldıza basacağız. Yoksa da diğer klavyelerdeki yıldız yerine basacaksınız. Uzun kenar çarpı kısa kenar. Aynı şekilde bu sefer de çevreyi tanımlayalım. Çevre eşittir iki çarpı, burada parantez açıyorum. Uzun kenar artı kısa kenar ve parantezi kapatıyorum. Tamam diyorum. Direkt uzatmadan da son çıktıya da şunu yazıyorum direkt. Alan, direkt alan değerini yazacak. Aynı şekilde bir de çevre. Tabi siz süsleyebilirsiniz. İşlemin sonucu şudur, alan budur, çevre budur. Çalıştıralım. Kısa kenarı mesela yirmi santim olsun. Uzun kenarı da elli santim olsun. Gördüğünüz gibi yirmi çarpı elli bin eder. yirmi artı elli yetmiş çarpı iki yüz kırk. Tekrar deneyelim mesela. Buradan tekrar çıkıyorum. Yine çalıştırıyorum. Kısa kenarı üç santim, uzun kenarı on santim. Gördüğünüz gibi üç çarpı on otuz, on üç on üç daha yirmi altı. Uzatmadan direkt bir sonraki örneğimize geçelim. Tekrar burayı siliyoruz. Tabi siz de benim yaptıklarıma bakıp öylece seyretmeyin. Elinize bir kağıt kalem alın. Hatta videoyu durdurun. Ben size işlemi söyledikten sonra siz kendiniz yapmaya çalışın. Ya da öyle yapamıyorsanız benimle birlikte yapın. Açabiliyorsanız da aynı programla beraber yapalım. Daha iyi olur. Mesela başka ne düşünelim? Biraz daha işe yarar bir şey olsun. Ee, mesela yarıçapı verilen çemberin alanı. Mesela burada yine tanımlama kısmına geliyoruz. Tanımlama için neyi tanımlayalım? Yarıçap değeri. Buradan yarıçap dedik. Başka ne lazım? Bir de bize pi sayısı lazım. Pi'yi tanımlayalım. Yarıçapı ve pi değeri verilen çemberin alanı. Bir de alan değişkeni. Buradan tamam diyelim.
Gördüğünüz gibi pi'yi tanımlayamadı. Burayı o zaman şöyle yapalım. Pi'nin önüne bir boşluk bırakmışız. Alana da boşluk bırakmışız. Ne diyor? Tanımlayıcılar harfler, sayılar olmak zorundadır. O zaman şöyle yapalım. Direkt burada x değerini atayalım. Tamam diyelim. Öncelikle soralım. Mesela biraz daha güzel kodumuz olsun. Lütfen yarıçap değerini girin. Baştaki tırnağı unuttuk. Ve buradan aldığımız değeri bu değişkene atadık. Ondan sonra mesela tekrar bir çıktı yapalım. Pi sayısını girin. Giriniz. Buradan tekrar input alarak buraya x'i atıyorum. Bu sefer bir atama işlemi yapıyorum. Burası işlem kısmı zaten. Alan eşittir pi r kare zaten. Yani x çarpı r, buradaki r zaten yarıçap. Yarıçapın karesini istediğim için de buradan bunu kullanacağım. Ve buraya iki yazacağım. Bu zaten yarıçapın karesi demek. Hatta daha güzel olsun diye parantez içinde kullanacağım. Bu demek oluyor ki yarıçapın karesini al. Çıkan sonuçla da x'i çarp. Buradan tamam diyorum. Sonra da çıktı kısmına şöyle yazalım. Verilen değerlere göre çemberin alanı, e, dairenin alanı daha doğru olur. Alanı eşittir diyelim ve burayı kapatalım. Sonra adres operatörüne basalım. Buradan alan değişkenimizi yazalım ve tamam diyelim. Şimdi kodumuzu çalıştırıyoruz. Lütfen yarıçap değerini girin. Yarıçapımızı girelim. Mesela üç girdik. Pi sayısını da girelim. Buraya üç virgül on dört veya küsurat bir şey yazamayacağımız için tam sayı olarak tanımladık. Onu da mesela dört diye tanımladım. Ve bu sefer gir diyorum. Verilen değerlere göre dairenin alanı otuz altı. Bunu işlem yapmak gerekirse zaten pi r kare. üç çarpı dördün karesi.
Şimdi şöyle yapalım. Mesela siz burada pi'yi küsuratlı girmek istiyorsunuz. O zaman şuradaki x'i çıkartalım. Direkt şöyle yapalım. Şuraya yeni bir tanımlama yaparak x'i tanımlayacağız. X nasıl bir değişken olacak? Reel. Ve tamam diyorum. Bu sefer tekrar deneyelim. Yarıçap değerimiz beş olsun. Pi'miz de üç virgül on dört olsun. Verilen değerlere göre dairenin alanı sıfır. Neden sıfır? Çünkü virgül koyduğumuz için. Bunu tekrar çalıştırıyoruz. Buraya beş diyorum. Enter diyorum. üç nokta on dört. Şimdi daha doğru oldu. Verilen değerlere göre dairenin alanı yetmiş sekiz. Şimdi de üçüncü örneğimize geçelim. Artık biraz daha zorlaştıralım. Çünkü yaptığımız işlem başından bellidir. Aynı işlem. Tek yaptığımız kullanıcıdan değer alıp bir işlem yapıp o işlemin sonucunu yazdırmak. Biraz daha kompleks, daha zor bir işleme geçelim. Mesela soru üçü şu şekilde yapalım. Ne yapabiliriz? Ee, fiyatı ve K D V oranı girilen ürünlerin toplam fiyatı ve K D V tutarını hesaplayan program. Mesela şöyle deriz. on T L'lik bir ürün yüzde yirmi K D V ile satılıyorsa mesela diyecek ki ürünün toplamı on iki T L, K D V'si iki T L. Böyle bir program yapalım. Öncelikle burada ben sizi bekliyorum. Videoyu durdurun. Benim sorumu yazın ve siz yapın. Soru şu. Fiyatı ve K D V oranı girilen ürünün toplam fiyatı ve K D V oranını hesaplayan program. Şimdi sorunun cevabına dönelim. Sorumuz neydi? Fiyatı ve K D V oranı girilen ürünün toplam fiyatı ve K D V'li fiyatı. Öncelikle yine aynı şekilde tanımlama yapacağız. Bize ne lazım bunun için? Öncelikle ürün diye bir değişken oluşturacağım. Ürünün fiyatı. K D V diye bir değişken oluşturacağım. K D V oranı. Siz böyle şeyleri sevmiyorsanız direkt kafanız karışmazsa A, B, C, D diye değişkenler de oluşturabilirsiniz. Yani sıkıntı yok. Ve oran diye bir değişken oluşturacağım. Ürün, K D V, oran ve bir de toplam fiyat, ürünün toplam fiyatı için şöyle bir değişken oluşturacağım. Toplam. Bunların hepsi tam sayı. Öncelikle bunu biraz süslü yazalım. Mesela şöyle diyelim. Ürünün fiyatını girin.
Buradan da input alarak ürüne ekleyelim. Ondan sonra ikinci olarak K D V oranını isteyeceğiz. Şöyle yapalım. K D V oranını giriniz. Buraya da K D V'mizi ekleyelim. Burası işin kolay kısmı. Oku ve yaz. Bilgiyi, soruyu sor, cevabını bir yere koy. Şimdiye kadar bunu öğrendik. Şimdi gelelim işlem kısmına. Buraya basıyorum tekrar. Atama diyorum. Öncelikle mesela oranlı K D V oranını hesaplayacağım. Buraya diyorum ki oran eşittir. Bir ürünün K D V'sini hesaplamak için o ürünün zaten burada matematiksel fonksiyonlar. Buraya kadarını anladıysanız sorun yok. Atama kısmını yapmasanız da olur. Mesela yüz T L'ye satılan bir ürüne yüzde yirmi kar ekleyeceksek bu onun K D V oranı yüzde yirmidir diyelim. yüz ile yirmiyi çarpıp yüze böleceğiz ve bu bizim K D V oranımız olacak. Yani ürün fiyatı çarpı K D V oranı bölü yüz. Şöyle yapalım burayı da. Ürün çarpı, buraya parantez açıyoruz. K D V oranı bölü yüz. Buradan oranımızı bulduk. Tekrar bir atama yapıyoruz. Bu sefer de ürünün toplam fiyatını bulacağız. Toplam eşittir diyoruz. Toplam eşittir ürün artı K D V oranı. Şunu o şey, az önce yaptığımız gibi şu şekilde yaz-, yazalım. Ürün art ürün çarpı parantez açalım. K D V bölü yüz. Bakın şurada şunu fark etmiş olmanız lazım. Şu burada ürün çarpı K D V bölü yüz zaten oranın son atamasıydı. Buraya direkt oran yazsak sonuç değişir mi? Cevap değişmez. Çünkü aynı şey. Algoritmada şöyle bir şey var. Bu kafanızı karıştırmasın. Mesela ben sol tarafa A eşittir A artı B yazarsam siz burada normal matematikte olduğu gibi A'ları, e, bir tarafa toplayıp B eşittir sıfır diyemezsiniz. Burada sola bak, sağa bakılır. Sağın değeri sola eklenir. Mesela burada A eşittir A artı B dediğimi farz edelim. A'dan B'yi topla, A değişkenini ata demek. Bunu ileriki videolarda göstereceğim. Şimdi ise çıktı hazırlayalım. Yazalım. Ürünün K D V'li satış fiyatı Fiyatı eşittir diyelim. Buradan tekrar adres operatörünü seçip, tabi şurayı kapatmayı unutmayalım. Adres operatörünü seçip burada toplam değişkenini ekliyoruz. Tamam dedim. Aynı şekilde bir daha çıktı diyelim. Ürünün K D V oranı diyelim. Tekrar adres operatörünü kullanıp bu sefer K D V yazalım. Şey K D V yazmayın. Oran yazın. Şaşırdım. Oran. Şimdi de kodumuzu çalıştıralım. Buradan çalıştırıyoruz. Ürünün fiyatını girin. Mesela yüz T L'lik bir ürünümüz olsun. K D V oranı da on olsun. Ürünün K D V'li satış fiyatı yüz on T L. Ürünün K D V oranı on T L. Mesela başka bir örnekte deneyelim. Mesela ne olsun? yetmiş T L'ye satılan bir ürün yüzde on beş K D V'li ya da yüzde kırk K D V'li olsun. Gördüğünüz gibi ürünün K D V'li satış fiyatı doksan sekiz, ürünün K D V oranı yirmi sekiz. Hesap makinesi alıp bakarsanız da zaten göreceksiniz ki bu sonuçlar doğru olacak. Eğer bu sonuçlar yanlışsa büyük ihtimalle atama işleminde sorun yap-, yaşamışsınızdır. Eğer kodunuz çalışmıyorsa bu ara yerlerde bir yerde sıkıntı olabilir. O yüzden benim yaptığıma bakıp yapabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Çok uzun olmasını istemediğim için bunu birkaç farklı derse ayarlayacağım. Bana sormak istediğiniz bir soru olursa ya da yapamadığınız bir soru varsa ya da merak ettiğiniz bir soru varsa lütfen yorumlar kısmına yazın ve birlikte çözelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı olmuşumdur size.